XO benden hepinize arkadaşlar, bugün karşınızda lan ben ne oluyor?
Ters miyim?
Yarasa mı oldum lan? Düzelmem lazım, bir bozulma olmuş. Oh tamam, şu an düzüm, yer çekimi normal. Bugün Brawl Stars'taki en bozuk kostümü alacağız. Hem de oyuna yepyeni gelen bir kostüm, fiyatı da çok pahalı. Dükkana giriyoruz ve aha da bakın burada Fang Guardian kostümü. Acayip bozuk bir kostüm. Sürekli bozuluyor ve üstüne bakın, bu kostümün çok acayip bir özelliği var. Kostüm tavanda duruyor. Hayatınızda hiç böyle bir kostüm gördünüz mü? Ben görmedim. Resmen karakter oyun içinde ters duruyor. Bakın düz durmuyor. Ve fiyatı ise tam 200 elmas, şuna bakın. Tüm elmaslarımı şu an götürecek ama yepyeni gelen bir kostüm, o yüzden bence değer, çok güzel bir şeye benziyor.
Ha ha ha. Brawl Stars'ı bozacağım.
Bozma lan Brawl Stars'ı. Ben çok seviyorum bu oyunu.
Bana ne?
Saman ye.
Bozuluyorum.
Ya işte adama öyle laf sokarlar.
Saman ye mi saman ye, saman yiyemem ki ben insanım.
Artist ya.
Ayakkabıları bakın böyle bozuk bozuk halde ve tersten koşuyor. Oyun içi nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Direktman kostümü alacağım ve deneme tuşuna basmayacağım bile. Böyle bir risk alıyorum şu an. Umarım değer. Tam 200 elmas veriyorum ve geliyor. Sonrasında ise buradaki çöl fırtınası Tara kostümünü alacağız. Çünkü bunlarda mükemmel indirim varmış. Hem de çok güzel kostümlere benziyorlar. O yüzden kaçırmayalım bakalım. Ama önce tabii Fang Guardian.
Ha ha ha. Beni alamaz.
Niye elmaslarım var?
Elmas bana yetmez. Ha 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 ha.
Lan bir dur lan.
Aa, tersken vurulur mu, ayıp oluyor, bakacağım şimdi.
Veriyorum 200 tane elmas gidiyor lan. Hadi verdim bakalım. Geliyor Fang Guardian, yepyeni mükemmel bozuk Fang kostümü. Of bu ne ya? Oyunda gördüğüm en acayip kostüm. Bakın ekranına bakın. Kostümü alma ekranında bile karakter ters duruyor yani. Siber savaş kostümlerindenmiş. Ben zaten bayılıyorum böyle siber şeylere. Hackerlı hackerlı. Şimdi seç diyorum bakalım. Oyuncu simgesi verdi böyle. Sanki Iron Man'in eli gibi lan. Işın sıkıyor gibi ha. Çok beğendim. Şimdi ben Fang'i seçiyorum.
Bana siber kostüm yok mu?
Senin siber kostümün yok ki.
Var. Mecha Mortis.
Mecha Mortis mi? O kostüm çok pahalı ama yani bakıyorum mesela şu an 300 elmas fiyatı var. Yok bu vallahi çok pahalı.
O Fengardian'dan daha iyi.
Orada dur bakalım bir.
O kadar emin konuşma, daha görmedik Fang Guardian'ı.
Görürsün.
İyi o zaman şimdi görürüm bakalım. Hemen Fang'i seçiyorum. Oy, şuna bak ya, çok iyi ya. Bakayım acaba ben ekranın ters duruyor mu, çok merak ettim şu an, çünkü burada ters duruyorsa çok acayip gelecek gözüme. Bakayım. Oo, ters duruyor eksalesi, şuna bakın. Harika, benim gördüğüm en iyi kostüm olabilir şu ana kadar, çünkü ters duruyor. Yani oyunda bu kadar farklı bir kostüm var mı? Mesela düşünsenize, arkadaşlarınızla oynayacaksınız, 3 kişi lobiye falan girdiniz. Herkesin karakteri yerde duruyor böyle. Sen Fang Guardian'ı bir seçiyorsun, tavandasın böyle, ters duruyorsun ya. Çok havalı değil mi?
Çok havalı. Gerçek anlamda.
Evet, gerçekten de gerçek anlamda havalı yani, bakıyorum.
Havada.
Hesaplaşmaya giriyoruz bakalım. Bir Fang Guardian'ın gücünü görelim ya. Gerçekten çok merak ediyorum şu an bu kostümü. Bu yeni siber savaş kostümleri hepsi çok güzel gözüküyorlar. Oyuna girdik bak ya. Ustalarız ya. Üstüne Fang Guardian'ız ya. Bu kadar ters bir kostüm olabilir mi? Of, kim sen şimdi? Vuruşlara bakayım tekrar bir. Bak vuruyorum. Oy! Ayakkabı yerine küre fırlatıyor. Böyle hacker küresi gibi. Sen bir dur bakayım. Dur dur, gel buraya gel.
Oy, ağzını burnunu kırdık.
Çok kolaydı.
Fang Guardian neymiş lan böyle? Küre fırlatıyor resmen ya. Bak tekmeleri de vurayım. Gel bakalım Sam Reis, senin bir ağzını kırayım ben.
Gel gel, kaçma.
Attım süper özelliği. Bastım sersemletmeyi de. Ölümcül siber küremizden kaçamazsın Melody kardeş.
Kaçamaz.
Ben çalıya girdim de şu an birazcık tehlikeli tabi. İçeride nasıl tehlikeler olduğunu bilmiyoruz. Aldım bunu da 4 enerji oldu. Kimse var mı çalıda?
Ortaya çıkın.
Bir tane gariban Crow var burada şu an, bakalım. Gebertirsek eğer süper olacak. Oy, tek attık lan Crow'a.
İşte bu.
Nasıl bir kostüm bu ya? Çok beğendim lan. Oha, tek attık lan. Yuh, Lily bile tek yedi.
Hadi gelsinler bakalım.
Oha, nasıl bir kostüm bu? Şu an herkes korkuyor çalıya girmeye. Of, bu da geberdi. Şu kit şimdi üstümüze atar falan, o yüzden biraz kaçayım ben. Ne olur ne olmaz. Sen bir geber bakayım. <laughs> Oho, bir koydum öldü lan. Sıra bunda, gel hadi gel, sen de gel. Oy, iki vuruş. Fang Guardian'ın gücünü görün lan. Kit Reis ortaya çık.
Neredesin küçük kedi?
Nerede bu ya? Gerçekten yok oldu ha. Şu an beni yenme şansı yok. Oha, bir tane vurdum öldü. Şu an süper özelliği atarak öldüreceğim. Bakalım nasıl olacak. Süper özelliği atınca böyle yeşil bir şeyler çıkıyor sanki. Çok acayip kostüm ya. Çok beğendim. Gördüğüm en iyi kostüm egzersiz. Bence oyundaki en iyi kostüm şu an bu. Çok iyi durmuyor mu? Sürekli böyle bozuluyor, elektrikli elektrikli. Ben başka bir oyun moduna daha gireceğim. Kostüm biraz daha görmek istiyorum. Bir de daha çalısız bir yere gireceğim.
Çalısız bir harita ha?
Evet.
O zaman çift hesaplaşmaya gir.
Ya ne diyorsun ya?
Aa, ne vuruyorsun ya? Süper Ender oldum bak.
Hadi git git. Hesaplaşma diyor hala. Zaten oradan çıktık şu an biz.
Ama sen tek girdin, ben çift diyorum.
Harita yine aynı oluyor.
Allah Allah, öyle mi ya?
Daha bilmiyor. Bakayım ne veriyor destansı. 500 DP katlayıcı, iyi lan.
Nasıldı ama?
Mükemmeldi Fang Reis. Resmen Fengir Fengir yok ettik ha.
Fengir ne lan?
İşte Feng Fengir. Adınız da aynı zaten.
Beni bozmaya çalışıyor galiba.
Savaş topunu seçiyorum bakalım. Bence tam Fenglik bir harita. Ve direktman giriyoruz. Hiç çalı falan da yok. O yüzden çok iyi olacak bence. Oy, hadi bakayım. Gene bizim ustalar çerçevemiz parlıyor.
Benim kostümüm daha çok parlıyor.
Ustalar çerçevesinden.
Evet.
Abartma lan sen de.
Süper özelliğim bir gelsin bakayım, çok merak ediyorum nasıl olacağını. Şöyle vurayım bak bak. Işın topları fırlatıyor olmak harika bir şey ya. Şimdi süper özelliğimi atacağım, bakalım nasıl olacak. Atıyorum. Oy, ışınlanıyor gibi. Of, yok ettik bunu. Ver lan topu, ver atayım.
Gol vakti.
Aha da at direkt. Mükemmeldi yani, mükemmel. Süper özelliği bakın basıyorum şu an. Bastım. Of, çarptıramadık tabi ama olsun yani.
Gördük sonuç olarak.
Ben bir kere atmak istiyorum. O yüzden birazcık geri çekiliyorum şimdi. Süper özelliğim bir gelsin. Bir daha göreceğim süper özelliğimi. Aha da geldi süper özelliğim.
Hadi bakalım.
İşte bak basıyorum. Of, of.
Yeşil bir ışın haline geliyoruz resmen süper özelliğe bastığımızda. Bay bay. Gole bak, gole bak. <laughs> 3 kişinin arasından böyle bir gol alabilir mi ya?
Messi miyim, Cristiano Ronaldo muyum ben?
Yıldız oyuncu olduk. 31 bin vurmuşuz. Harika bir kostüm. Bakalım bir. Oha, burada bile ters duruyor. Bakın şu an oyundaki herkes bizim ters durduğumuzu görebiliyor. Çok iyi ya. Oyundaki herkes normal, biz tersiz. Bence oyundaki en farklı, en harika kostümlerden birisi. Kesinlikle çok beğendim. Benim kostümün puanım 10 üzerinden 10. Siz kaç veriyorsunuz? Ben 10 verdim yani. Şimdi de çöl fırtınası Tara'yı alıyoruz bakalım. Bu kostüm de çok güzel duruyor.
Ohohoho! Hançerlerim hazır.
Hançer mi lan onlar? Ben yelpaze falan sanmıştım.
Ne yelpazesi lan?
Ne bileyim, çöl yani sıcaktır, yelpaze yapıyorsundur diye ama elinde oha evet 3 tane hançer varmış.
Hançer lan tabii.
Sen şuna bak ya, şimdi almak istiyorum ama elmasım yetmiyor, o yüzden elmas alacağım. 30 elmas alıyoruz bakalım. Ekmek param gidiyor gene. <laughs> Neden Supercell?
Neden ben?
Başarılı dedi bakalım. Geliyor şimdi elmaslarımız. Bring. Oy tamam, şimdi alıyoruz bakalım. Çöl fırtınası Tara'yı. Arkada pelerini bile var ya. Bu ne ya? Aha da aldık, geliyor çöl fırtınası Tara be. Artık herkesi tarayabiliriz.
Espriye bak.
Direkt şimdi seç dedim bakayım. Oy, rozet de verdi ha. Çok iyi, bıçak falan sallıyor. Benden başka kostüm mü aldın? Gerek var mıydı ki ha? Çok ucuz indirim vardı vallahi. Fang Reis aldım o yüzden ama bakalım şimdi göreceğiz, sen mi daha iyisin yoksa çöl fırtınası Tara mı? Ha ha ha, bu nasıl bir kıyaslama lan? Ben tavandayım. Gerçi doğru diyor ya. Sizce XO çöl fırtınası Tara mı daha iyi? Fang mi? Şimdi Tara'yı oynayacağız. Sonra yazın bakalım. Bence Fang daha iyi olacak gibi ama bakalım. Hiç belli de olmaz. Aha da Tara'yı seçtim. Bu sefer de elmas kapmaca girelim bakalım.
Ha, elmas değil altın kapmak istiyorum.
Sen kapmışsın altınları hep. Kafanın her tarafı altın. Şuna bak, her tarafı altınlar dizili.
İşte o yüzden zaten altın koleksiyonu yapıyorum ben.
Altın koleksiyonu yapıyorsun. İşte böyle çöl karakteri olunca daha çok altıncı oluyor. Elmasçı çok olmuyor. Neyse girelim bakalım. Acaba çöl fırtınası Tara nasıl bir kostümmüş? Vuruşları falan özel mi? Nasıl bir şey şimdi göreceğiz. Uy bak bunda da bayağı iyi duruyor ha. Ustalık çerçevesi çok güzel yakışıyor karaktere.
O çerçeve her karaktere yakışır zaten.
Gerçi doğru diyorsun. Ya vurayım bakayım. Oy bir saniye, vuruşlar bıçak fırlatıyor. Biliyorsunuz normalde Tara kart fırlatıyor. Bakın şimdi vuruyorum Tara'yla. Vuruşlar. Of, 3 tane hançer fırlatıyor, sonra hançerler yere saplanıyor. Çok iyi lan. Şöyle basayım bakayım, göreyim bir çalıları. Oh dur bir saniye, bir saniye, ayıp oluyor. Oha ölmemiş lan o. Kostümün duruşu falan çok iyi ha. Of, süper özelliğimiz geldi şimdi, basıyorum bakalım. Acaba süper özelliği nasılmış? Çöl fırtınası Tara'nın. Şu attım. Boom! Oo, çiçek halinde patlatıyor ama işte geberdim orada. Gebermesem daha iyi olacaktı. Tara'da eşyam falan olmadığı için, bir de tam olarak max olmadığı için çok güçlü değil. 9 seviye şu anda. Eskiden max'tı tabi de artık 11 seviye olduğu için max yapmak max değil. Gerçekten kalkan eşyası çok şey değiştiriyor XO Ailesi yani. Kalkanı mutlaka kullanın. Şu elmasları alıyoruz bakayım. Of, attım süper özelliği de. Oo, Böyle çiçekler parlayıp patlatıyor ha. Lan dur, beni çekti, beni çekti. Tamam, geberttik, harika. Şu an 11'e 0 her türlü yendik. Kostüm çok iyiymiş ya. Böyle pelerini falan da var ya arkasında.
Öyleyim tabii.
Çok güzel ya, hançer fırlatıyor bir de. Ben bu kostümü de çok beğendim ha. Yani Fang de kapışır mı? Yoruma yazın bakalım, sizce Fang kostümü mü daha iyi yoksa Tara'nın bu kostümü mü daha iyi? Böyle Tara'nın da böyle gelişi, böyle dönmesi, bıçakları falan harika duruyor. Ama bence Fang daha iyi. 10'da 10 veriyorum, buna 10'da 9 veriyorum. Bu da bayağı güzel kostümmüş. Şimdi bu kostümü bir kere daha görmek istiyorum. Süper özelliğini falan tam görelim diye. Temizlik moduna giriyoruz.
Hadi bakalım. Hançerlerimi tattıracağım.
Normalde kart tattırıyordun.
Evet, tüm kartlar çok güçsüz. Hançere karar verdim. Şunlara bak.
İşte mükemmel duruyorlar.
Ya atayım mı sana bir tane?
Yok yok, atma.
Atayım atayım.
Lan dur dur.
Al lan.
Dur dur. Aa, lan kafam hançer attı ya.
Manyak lan bu.
Manyağım lan manyağım. Nasıl Feng'in kostümünde daha iyi dersin?
Ama ne yapayım, daha iyi yani. Hem daha pahalı hem daha teknolojik hem daha özel.
Allah Allah.
O zaman giriyoruz bakalım. Acaba nasıl olacak? Hadi bakayım. Oy, karşıya Spike falan gelmiş ha, tehlikeliler.
Hallederiz.
Şimdi bu haritanın aydınlık olması bakalım nasıl etkileyecek karakteri. Şöyle vuruyorum. Oy, bir saniye, daha mı güzel duruyor sanki? Çok fena ha. Bizim takım ilk yok edişi yaptı. Oy, geberdi geberdi bu. Vurdum. Oha, ölmedi. Ben öldüm, ben öldüm.
İşimiz bitti.
Lan bana vuramıyor mal Barley. <laughs> Express gördünüz mü? Barley bana vuramadı 2 saat. Orada ben resmen ölmüştüm.
Beni kimse öldüremez.
Tamam, çok artistlik yapma da şimdi gebereceğiz, göreceksin.
Öldüremez ki.
İyi lan. Öldürün lan şunu. Oy, bir saniye, harbiden ölmüyor mu lan yoksa? Of, bunu da yok ettik. Oha lan, 30 canı kaldı. Bu ne Express, harbiden kimse öldüremiyor. Ben orada ölmeye çalıştım ama ölemedim yani.
Demiştim.
Oy, tamam tamam. Süper özelliğim bir gelsin tekrar. Yok edeceğim ben. Oo, yok ettik. Dur dur Barley reis. <gasps> Yine ölmedik lan, bu ne?
Ya ne oldu?
Gerçekten Tara niye Express'i öldürülemiyor? Oo, süper özelliğim geldi, tamam. Durum 8'e 3, bayağı öndeyiz.
Hadi bakalım.
Attım süper özelliği. Gelin bakayım. Oy oy. Süper özellik nasıl patladı orada ama. Ben gerçekten kostüme bayıldım XO Ailesi, harikaydı. Destansı oldu lan, ne oluyor günlük kutuya? Acayip oldu ha, bakayım. Ha, sonra özet verdi.
Ben daha iyiyim değil mi Feng'den? Daha iyiyim, daha iyiyim, daha iyiyim.
Lan bir dur lan.
Aa!
Yoruma yazın bakalım, Fang'in kostümü mü daha iyi yoksa Tara'nınki mi? Bence Fang'inki daha iyiydi. Sonuçta teknolojik tavanda falan duruyor. Çok farklı bir şeydi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben sana Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.